Merhaba, iyi günler. Ee, şimdi bir ablamızı gördük. Ona e, soruyu sormak istiyoruz. Bakalım cevabı ne olacak, neler olacak.
Ahmet Kaya'da Ahmet Şafak'ta.
Merhaba ablam.
Merhaba.
İyi günler.
İyi günler.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz?
Ee, nerelisiniz ablam?
İstanbul'un doğma büyüme.
İstanbul'da. Ne iş Ee, ablam şimdi TikTok'ta Ahmet Kaya ile Ahmet Şafak'ın bir çekişmesi oluyor.
Öğretmenim. Hı hı.
Biz de bunu sokaktan
Kimi Ahmet Kaya, kimi Ahmet Şafak. Biz bunları birazcık da sokağın dilinden öğrenmeye çalıştık.
Anladım.
Siz Ahmet Kaya mı Ahmet Şafak mı? Neden Ahmet Kaya, neden Ahmet Şafak?
Şimdi bence aslında ikisi de çok farklı kulvarlarda sanatçılar. Ee, Ahmet Kaya çocukluğumuzun sanatçısı. Kendisini çok severek dinliyordum. İdeolojik fikirleri her ikisinin de beni hiç ilgilendirmiyor. Ee, ama duygu olarak, fikir olarak Ahmet Kaya tercih.
Ahmet Kaya. Çok teşekkürler.
Rica ederim. Kolay gelsin. Hoşça kalın.
İyi günler abla.
Tamam, hadi görüşürüz.
İyi.
Ha şurada var.
Merhaba, bakar mısınız? Nasılsınız?
İyi kardeşim.
Ee, iyi teşekkürler. Şimdi TikTok üzerinde Ahmet Kaya ile Ahmet Şafak'ın büyük bir mücadelesi var. Biz bunu mesela TikTok'ta görüyoruz. Ahmet Kaya'yı sevenler Ahmet Kaya'yı destekliyor. Ahmet Şafak'ı sevenler Ahmet Şafak'ı destekliyor. Biz bunu bir de sokağın ağzından dinlemeye karar verdik. Sizin gibi gençlere sormak istiyoruz. Sizce Ahmet Kaya mı Ahmet Şafak mı?
Ahmet Kaya'nın yani e, siyasi olarak düşünmüyorum. Yani şarkı yönünden daha iyi. Yani sözleri bakımından. Yani yaşadığı acıları anlatıyor, yaşadıklarını anlatıyor. Yani Ahmet Şafak'a fazla şey yapmadığım için onu da bilemiyorum. Yani bana göre Ahmet Kaya diyorum.
Çok çok teşekkürler. Ya siz yakışıklı kardeşim? Bence Ahmet Şafak. Ahmet Şafak. Neden peki? Sesini daha çok seviyorum. Sesini daha çok seviyorum. Tamam, çok çok teşekkürler kardeşim. Ee, TikTok'ta çok çekişmeli durumlar var bu aralar. Ahmet Kaya ile Ahmet Şafak'ın çekişmeleri bu aralar çok oluyor.
Tamam.
Size sormak istiyoruz. Bir de sokağın ağzında dinlemek istedik. Ahmet Kaya mı Ahmet Şafak mı? Sizce Ahmet Kaya mı Ahmet Şafak mı?
Şimdi e, Ahmet Kaya, Ahmet Şafak ikisini de çok seviyoruz. İkisinin türküleri çok iyi. Samimi yani dinliyoruz ikisini de. O kadar yani.
Ya Ahmet Şafak?
O da yani türküleri çok samimi, iyi dinliyoruz.
Çok çok teşekkürler. Kendinize iyi bakın.
Ben teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Görüşürüz.
İyi günler. Kolay gelsin.
Bir abi var, soralım. Gel gel. Merhaba, bakar mısınız? Ee, size bir soru sorabilir miyiz? Bugünlerde TikTok'ta Ahmet Kaya ile Ahmet Şafak çekişmeleri oluyor. Ee, ve Ahmet Kaya'yı sevenler Ahmet Kaya'yı savunuyor. Ahmet Şafak'ı sevenler Ahmet Şafak'ı savunuyor. Biz bir de bunu sokağın ağzında dinlemek istedik. Sizce Ahmet Kaya mı Ahmet Şafak mı? Ahmet Kaya. Neden Ahmet Kaya?
Sesi çok güzel.
Şarkılarından dolayı. Başka? Tamam. Çok çok teşekkürler. İyi günler. Allah'a emanet. Şurada bir bayan var. Gel. Hey. Merhaba, bakar mısınız? Sizinle bir ufak bir röportaj yapabilir miyiz? Şimdi TikTok üzeri e, Ahmet Kaya ile Ahmet Şafak'ın çok çekişmeli bir duruma geldiğini görüyoruz. Biz bunu bir sokağın ağzında dinlemeye karar verdik. Ve size sormak istiyorum. Ahmet Kaya mı Ahmet Şafak mı? Neden Ahmet Kaya, neden Ahmet Şafak? Neden sevmiyorsunuz? Tamam, çok teşekkürler. İyi günler. Şimdi kardeşim, e, TikTok'ta bu aralar Ahmet Kaya ile Ahmet Şafak'ın e, çekilmesi oluyor, çekişmesi oluyor.
Evet.
Ahmet Kaya'yı sevenler Ahmet Kaya'nın faydalarını söylüyor. Ahmet Şafak'ı sevenler Ahmet Şafak'ın şeylerini söylüyor.
Evet abi.
Sizce bir de sokağın ağzında dinleyelim dedik. Sizce Ahmet Kaya mı Ahmet Şafak mı?
Aynen.
Ya ikisini de seviyorum ama Ahmet Kaya daha düşkünüm.
Ahmet Kaya.
Evet.
Tamam.
Neden?
Ee, Ahmet Kaya'nın tercihi neden böyle sizi çok
Başka? Yani neden çoğu kişi
Çünkü
etkiledi?
insanlar onu çok şey yapıyor? Çok
e, Ahmet Kaya halkını hiçbir zaman bırakmadı. Hep halkını sevdi. Güzel şarkılar yaptı.
güzel, çok güzel.
Kimseden korkmadı. Yani e, yurt dışı yurt dışına da gönderilmesine rağmen yine oradan e, bize sahip çıktı.
Aynen.
Hani o zamanlar kimse bize sahip çıkmıyordu. E, biliyorsunuz Türk-Kürt ayrımı vardı bayağı bir eskiden.
Aynen.
Ahmet Kaya'nın bize bayağı bir yani halkına sahip çıktı. Ben Kürdüm dedi ama Türkiye'nin bayrağının altında yaşıyorum dedi. Ahmet Kaya'yı çok seviyorum. Müzikleri de çok güzel. Yani Ahmet Şafak'la atıştırmaları bence yok. Yani hiç olmaz abi. Çünkü e, Ahmet Kaya mesela şu an Ahmet evet Ahmet Ahmet Kaya'yı asla mesela bir insanla kıyaslayamam.
Çok sevilecek bir insandır.
Çünkü Ahmet Kaya'nın herkese yeri farklıdır. Öyle abi yani.
Eyvallah kardeşim benim. Eyvallah. Çok çok teşekkürler ederiz.
Rica ederim abi.
İyi günler dilerim.
İyi günler.
Kendinize iyi bakın. Bakar mısınız? Ee, sizinle ufak bir röportaj yapabilir miyiz? Bu aralar TikTok'ta Ahmet Kaya ile Ahmet Şafak'ın çok çekişmeli durumda olduğunu görüyoruz. Biz bunu Ahmet e, TikTok'ta görüyoruz. Ahmet Şafak'ı sevenler Ahmet Şafak'ı destekliyor. Ahmet Kaya'yı sevenler Ahmet Kaya'yı destekliyor. Biz bir de bunu sokağın sesiyle dinlemeye karar verdik. Sizce Ahmet Kaya mı Ahmet Şafak mı?
Vallahi ben Ahmet Kaya'yı çok severim. Koyu bir hayranıyım. Ee, şarkılarını da çok seviyorum. Çocukluktan beri onun parçalarıyla büyüdük. Bütün şarkılarında anlam, duygu vardır. Anne sevgisi vardır, vatan sevgisi vardır, e, sevgili olan sevgisi vardır. Bütün şarkılarında bir anlam vardır yani boş bir parçalar yapmıyor zaten. Hepsinde vatanına olan sevgisi de vardır. Ben Karadenizliyim. Ee, Kürt Türk ayrımı yapmıyorum. Ahmet Kaya'yı da seviyorum. Şarkılarını benimsiyorum. Hatta ondan bir tane şarkı söyleyebilirim size.
Çok çok teşekkürler. Çok isteriz.
Tamam.
Sana şarkı ister miyim?
Kısa mı söyleyeyim?
Tamam, kısa söyle.
Söyle.
Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar yatağını bulur.
Çok çok
Çok
Böyle biraz.
teşekkürler.
teşekkür ederiz.
Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler. Kendinize iyi bakın.
Hayırlı röportajlar size de var.
Teşekkürler.